Selam arkadaşlar, pesci huso kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yepyeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün konumuz pazartesi gelecek oyunculardan bahsedeceğim arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah 1000 abone oluruz. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Buradan hangi oyuncular gelecek pazartesi? Gördüğünüz gibi Milan'dan gelecek arkadaşlar. Tottenham'dan gelecek. Bir de Real Madrid'den gelecek arkadaşlar. Bir de Manchester City'den gelecek arkadaşlar. Hemen oyuncuları göstereyim size buradan. Kimler var kimler yok. Donnarumma gelecek. Hernandez gelecek. İbra gelecek. Simon Kjaer miydi? Aynen. Kessié gelecek. Tonali gelecek. Castillejo gelecek. Tomori gelecek arkadaşlar. Hemen merak ettiğim oyuncuların özelliklerine bakalım buradan. Donnarumma 95 Donnarumma geliyor. İnşallah takımımıza ekleriz arkadaşlar. Başka bakalım İbrahimovic. Hakan Çalhanoğlu'nu koymamışlar, onu fark ettim. Başka bakıyoruz. 92 oluyor İbrahimovic. Bakalım. Genç oyunculardan 93 oluyor. Bu tarzda arkadaşlar. Hemen Tottenham'a bakıyoruz. Merak ettiğim oyuncular var bayağı. Gareth Bale olsun, bayağı iyi oynuyor. Harry Kane var, Lloris var, Moura var, Bale var, Sanchez var, Reguilon var, Dele Alli var, Lamela var ve hemen bakıyoruz Lamela'ya 92 oluyor. Eskiden iyi oyuncuydu aslında, şu an o kadar yüksek değil. Dele Alli'ye bakıyoruz, 94 oluyor arkadaşlar. Bakalım Sanchez'e. 96 Sanchez geliyor, güzel bence. Harry Kane'e bakalım, 97 Harry Kane geliyor. Güzel. Sabah Lloris kaç? Lloris 94 olarak geliyor arkadaşlar. Güzel kaleci aslında. Gareth Bale'ı merak ediyorum. 94 Gareth Bale. Biraz kötü yapmışlar onu ya. Çok güzel oynuyor normalde. Başkalım Moura'ya bakalım. 94 Moura. Ve diğer takıma bakıyoruz. Real Madrid'e Courtois eklemek çok isterim. Abi kaleci attım biraz kötü benim. Ter Stegen'i pek beğenmiyorum ben. İnşallah böyle bir kaleci ekleyebiliriz. Boyu gerçekten çok uzun olduğu için gol yemiyor Courtois. Herkese öneririm. 95 olarak geliyor. Casemiro'ya bakıyoruz. 96 geliyor. Kroos'a bakıyoruz. 96 geliyor. Benzema'ya merak ediyorum. Bir 97 Benzema artık gelsin mi? 96 <laughs> maalesef. Varane'a bakıyoruz. Bizde 96'lığı var. <laughs> Yanlışa tıkladım. Kusura bakmayın. Varane'a bakıyoruz. Varane 96 geliyor arkadaşlar. Valverde'ye bakmayalım zaten. Bakalım ona da olsun. 97 Valverde. Aa bak, kötü düşünüyordum. Yüksek gelmiş. 97 Valverde. İnşallah takımımıza ekleriz. Genç bir oyuncu.
Junior'a bakalım 96 arkadaşlar ve son olarak da Nako'ya bakalım. Nako ismi <laughs> 92, oyunun en kötü oyuncularından galiba. Şu an tek kalan da bu arkadaşlar. Evet, Manchester City, Ederson var, Mahrez var, Ruben Dias var, Rodri var, Gabriel Jesus, İlkay var, Ferran Torres var, Cancelo var, var da var arkadaşlar. Güzel oyuncular. 94 geliyor. Ferran Torres 98 arkadaşlar. Oo, bayağı güzel. 98. Sevdim bunu işte. İlkay Gündoğan'a bakalım. 94 İlkay geliyor. Ruben Dias'a bakalım buradan. 97 Ruben Dias. Stoper inşallah ekleriz ya. Abi o kadar güzel istiyorum ama maalesef My Club'ımda çok az var. Mahrez 95 geliyor. Ederson'a bakalım buradan. 95 Ederson. Oo, bu hafta çok güçlü kaleciler geliyor arkadaşlar. Ederson, Lloris, Courtois, Donnarumma. Çok güzel kaleciler geliyor. İnşallah takımınıza eklersiniz. Ha bak, Juventus bunları göstermeyi unuttum size ya. Burada da bayağı oyuncu var arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bakalım buradan. De Ligt 98 olacak arkadaşlar. E-futbol puanı ile alabileceksiniz, onu söyleyeyim size. Bakalım Bonucci var burada. Gördüğüm bakalım. Ronaldo'yu göremiyorum. Ronaldo'yu bu hafta eklememişler. 94 Szczesny'yi görüyoruz. Bonucci'ye bakalım. Bonucci 95 geliyor. Cuadrado'ya bakalım. 94 Cuadrado. Bu hafta, geçen hafta da çok vermişlerdi. Ne oluyor bu Konami'ye ya? Fazla kulüp selection'lar vermeye başladı. Neyse, şimdi gösterelim Manchester United'a. Greenwood'u da e-futbol puanıyla alacağız diye biliyoruz arkadaşlar. 97 geliyor. Takımımıza ekleriz ya. Edinson Cavani 94 geliyor. Stoperi merak ediyorum kaç geliyor, 94. Bu adamı da biraz şişirin be. De Ligt şişirleriniz kadar bunu da şişirseniz. Alex Telles'e bakıyoruz, 94 geliyor. Matic'e bakalım. 94 geliyor. Hep 94 derecesi var ya. Wan-Bissaka'yı merak ediyorum. 97 gelir mi Wan-Bissaka? Hadi bakalım. 95 geliyor. <laughs> Daha kötü gelmiş. Ve bakıyoruz. Neymar ekledik takımımıza. Bu 99 Neymar. Yok, 98 pardon. Osta 99 olur büyük ihtimal. Neymar'ı görüyoruz. Mbappe oyunun en yüksek. Mbappe'si zaten bizde 101. Bu da 100 arkadaşlar. Yüksek gerçekten. Di Maria'ya bakalım. Di Maria bu aralar çok güzel oynuyor. Hak ettiği 96 değil aslında ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Verratti'ye bakalım, 95 geliyor arkadaşlar. Bayağı oyuncu geliyor ya. Bu Navas'ı <laughs> görmek istemiyorum artık. Geç buraya geç. Çıktı. Çıktığı kadar çıktı, yeter artık ya. Kante'ye bakalım buradan. 96 Kante Chelsea'den de geliyor arkadaşlar bu arada. Bakalım. Abi bayağı oyuncu var ha. Bunların hepsine nasıl bakacağız? <laughs> Böyle kısadan geçeceğiz arkadaşlar. Buradaki oyuncuları da görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan açmasanız da olur. Oyuncuları da gösterelim size. Bu tarz oyuncular geliyor. Hemen gösterelim. Mount'a bakalım kaç geliyor. 97 Mount geliyor. 98'ini çıkartamadık maalesef. Pulisic bakalım. 96 Pulisic. Yani demek istediğim güzel oyuncular geliyor arkadaşlar. İnşallah takımımıza iyi oyuncular eklersiniz. Fazla uzatmayalım. Bayağı uzun oldu bu video zaten. Bu videomuz da bu kadardı. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.